Merhaba arkadaşlar. Bugün internet çok olsam böyle bir tane jelibon vardı. Ve bunu aldım sonunda ya. Bunu bulayım dedim ve buldum. Yani bizim gittiğimiz yerde vardı. O ışık düş. Işık şey ya. Şöyle bir şey arkadaşlar. Şimdi ben bunu bir açacağım. Şöyle patlatamıyorum da. Şunu bir açabilsem arkadaşlar. Video başlar başlamaz zor duruma düştük. Bro. Ay, arkadaşlar çok jölemsi bir kıvamı var. Almayın, önermiyorum. Çok jölemsi. Çok güzel. Yemin ederim çok güzel. Eğer böyle iğrenç şeyle sıvı iğrenç göstereyim. Şöyle şurada bir şey var. Şöyle yapışkan yapışkan. Ve yapışkan şeyleri sevmeyen, onu iğrenç bulup kusmayı seven sebep olan kişiler bunu almasın. Benim nerede olduğunu bilmiyorum ama Ice Ball Jelibon diye geçiyor ismi galiba. Yani benim aldığımda öyleydi. Neyse arkadaşlar, bye bye, videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun, bildirimleri açın ve like atın. Evet. Neyse çok abartmıyorum. Hadi bay bay.